Selamlar herkese, Aktüel Pazar'a hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere iPhone on iki güncel sızıntıları ve çıkış tarihinden bahsedeceğim. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan direkt konuya geçelim. Yeni iPhone on iki Apple Eylül etkinliğinde duyurulmadı biliyorsunuz. Ancak yeni telefon serisini Ekim ayında ayrı bir etkinlikte görmeyi bekliyoruz. Ve şu anda en olası tarih on üç Ekim olacak. Apple'ın on beş Eylül etkinliği Apple Watch altı, Apple Watch S E, iPad Air dört, yeni bir iPad, Apple One abonelik hizmetleri ve Apple Fitness Plus adlı yeni bir hizmetin lansmanına odaklanmıştı. Peki Ekim ayı geldiğinde iPhone on iki için ne bekliyoruz? Apple için bir ilk olarak yeni iPhone'a üç farklı telefonun katılması bekleniyor. Bunların iPhone on iki Max, iPhone on iki Pro ve iPhone on iki Pro Max olarak adlandırıldığı söyleniyor. Ancak son zamanlarda bir sızıntı temel iPhone'un iPhone on iki mini olarak adlandırılacağını öğrendik. iPhone on iki mini hakkındaki videom için yukarıdaki bağlantıya tıklayabilirsin. on iki Max iPhone on iki olarak adlandırılacak. Her durumda özellikle yılın başlarında piyasaya sürülen iPhone S E'yi hesaba kattığınızda bu yıl her zamankinden daha fazla iPhone seçeneği olmalı. İlk beş G iPhone dahil olmak üzere Apple'dan bazı büyük güncellemeler bekliyoruz. beş G ağlarının dünya çapında yayılmasıyla bu yıl telefonları iPhone on bir serisinden çok daha geleceğe hazır hale getirecek. Sızıntılar ve söylentiler iPhone on iki Pro modellerinin tıpkı iPad Pro iki bin yirmi gibi bir lidar tarayıcıya sahip olacağını gösteriyor. Ve ayrıca yeni ekran boyutlarından da söz edildiğini duyduk. Küçük olan model beş nokta dört inçten başlayıp en yüksek model altı nokta yedi inç ile başlıyor. Pildeki büyük yükseltme ise tamamen onaylandı ve bunun pil ömrü üzerinde geniş kapsamlı etkileri olabilir. Yeni iPad Air iki bin yirmide görülen A on dört Bionic Yonga seti pek çok kişinin beklediği yükseltme olabilir. Peki iPhone on iki çıkış tarihi ne zaman olacak? on üç Ekim Salı şu anda iPhone on iki lansmanı için en olası tarih gibi görünüyor. Bunun en son kanıtı bir mobil ağda bu kadar iddiada bulunan ve ön siparişlerin on altı Ekim Cuma günü açılacağını ekleyen bir kaynak. Bundan önce Jon Prosser karışık bir geçmişe sahip bir sızıntı olarak iPhone on iki serisinin on iki Ekim'den başlayan haftada duyurulacağını söylemişti. Bu on üç Ekim'de yapılacak bir duyuru anlamına gelir. Çünkü Apple sık sık salı günleri etkinlik düzenlediğini biliyoruz. Prosser'a göre iPhone on iki ve iPhone on iki Max için ön siparişler görünüşe göre aynı hafta açılacaktı. Muhtemelen Apple'ın geçmiş formuna göre on altı Ekim Cuma, yani bunların hepsi söylediğim sızıntıyla uyumlu. Bundan sonra telefonlar görünüşe göre on dokuz Ekim ile başlayan haftada gönderilecek. Yani muhtemelen yirmi üç Ekim Cuma anlamına geliyor. Ancak görünüşe göre iPhone on iki Pro ve iPhone on iki Pro Max Kasım ayına kadar ön sipariş veremeyecek ve gönderilmeyecek. Yine de her kaynak bu tarihe katılmıyor. Biri iPhone on iki serisinin sadece günler uzakta olabileceğini öne sürerken diğer yandan oldukça yakın tarihli bir başka çıkış tarihi söylentisi Ekim ayının ikinci yarısında bir duyuruya işaret ediyor. Bu Çin tedarikçi bilgilerine atıfta bulunan ve uzun süredir söylentilere konu olan Apple AirTag'lerin iPhone on iki ile birlikte geleceğini söyleyen Mako Takara adlı Apple odaklı bir siteden geliyor. Konuyla ilgili Çin'deki birden fazla tedarikçilerden gelen bir başka rapor iPhone on iki serisinin Ekim ayı sonuna kadar açıklanmayacağını ve dört G modellerinin kısa bir süre sonra mağazalara çıkacağını, beş G iPhone on iki modellerinin ise satışa çıkmayacağını öne sürüyor. Öte yandan bir kaynak şimdi ilk piyasaya giriş yapacak olan beş G modellerinin dört G modellerinin potansiyel olarak iki bin yirmi birin başlarına kadar gelmeyeceğini öne sürdü. Bu yüzden burada neyin doğru olduğundan emin değiliz. Bu yüzden henüz bir iPhone on iki çıkış tarihinden emin olamıyoruz. Ancak şimdilik en iyi tahminimiz on üç Ekim. Her durumda yakın gelecekte Apple'dan daha fazlasını duyacağımızdan eminiz. iPhone on iki hakkındaki güncel sızıntılar, bilgiler ve yeni haberler için takipte kalmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.